Dayı e, senin zamanında bungalek var mıydı?
Vardı da yalnız ormanlara kaçardı hayvanlar.
Nasıl yani?
Yani günevildi mi bu galek gider öğlen sıcağında kuyruklarını kaldıran doğru ormana.
Gidiyordu.
Gidiyoruz bulamıyorduk, sonra da bak yine bir tane oradan bir tane oradan topluyorduk. Üç tanesi kayboldu, köye gidiyorduk. Bizim inek gelmedi. Ya bu galek tuttu kardeş dedi ya nasıl getireyim ben? Ha ben sığırcı durdum. Doku, ha doksan kömüş vardı, sekiz sürü koyun vardı bu yaylada. Ya ta aluva geçiyorduk, buralarda ot kalmıyordu. Sabaha koyun gidiyorduk. Bir koyun bir geyik gölüne gidiyordu, bir yaylaya geliyordu. Ben daha nacağın üstünde böyle sayıklıyordum. Ha, ha.
Peki kömüş kutmak mı kolaydı, kara sığır kutmak?
Kömüş kole, gole yatıyor, sen de yatıyorsun.
O zaman kara sığır zordu.
Kara sığır da zor, koyun da zor.
Zor.
Sabaha yaylaya doymak bilmiyor ki mübarek.
Vallahi mi?
He vallahi bazı da kuzular hep ya, karılar da bize söyler diyordu kuzuya müştü kuz deydi. <laughs> Ay neydi ya.
Baba bu sohbet uzar. <laughs> Bu sohbet uzar, biz gidek.
Ha, hadi güle güle sağ ol, ağzınıza sağlık.
Sağ ol. Hadi eyvallah, sağ ol.
İnşallah bunu televizyonda gözleri görürüm.
Kameraman arkadaş iyi çektin değil mi?
Ha.
Tamam, çekmiş, göstereceğim.
Ha, ben teşekkür ederim bu efendiye de, sana da hoş geldiniz derim.
Eyvallah, sağ ol.
Bayramımız mübarek olsun.
Eyvallah.
Eyvallah. Ha.
Haydi git.